Arkadaşlar sizlere iyi seyirler, bizlere rastgele. Bugün katıl ekibiyle birlikte kamptayız. Ekibin neredeyse hepsi avda şu anda. Akşam suyu yapacağız. Yorulup gelenler var. Oldu mu aksiyon?
Oldu oldu. Oldu ama kimse atlamadı.
Sabah Evet. Ama zaten niyetimiz Evet, sabah suyu.
Sabahki grupları bekliyoruz.
Sabah ekiplere ayrıldık. Esas olayımız sabah suyu. Ben diğer arkadaşların yanına gideyim bakalım. Rastgele beyler. Nasıl, var mı hareket?
Yok abi ya.
Akşam suyu yeni başlıyor. Oo, ekip buradaymış ya. Of of of. Babam da burada. Yemli mi atıyorum baba? Rastgele.
Abi şurada şov var ama ne olduğunu çözemedim.
Kefal, minik gamitler. Rastgele. LRF'ciler burada. Var mı vuruş?
Evet, güzel bir sargozla başladık.
Levrek Ustası katıl grubu adına salıyorum.
Uygar abi, bu güzel levrekçiyi senin için salıyorum. Hadi git bakayım koçum.
Tuttuğum ilk levrek. Hadi bakalım. İnşallah daha büyüklerini. Hadi bakalım. Evet. İkinci levrek.
Evet, akşam suyunda güzel balıklar alındı. Şimdi de ekip burada beyler, ne yapıyorsunuz? Miss Turkey güzelleri.
Sünnet çocuğumuz en başta.
<laughs> Levrek ustası metrelerini almışsınız.
Aldık.
Umarım koca koca balıklar tutarsınız.
İnşallah inşallah.
Antalya'dan Mustafa geldi. Antalya Spin takım mı Mustafa?
Yok.
Aydın Spin takımı. <laughs> Hoş geldin.
Öyle gerekiyor. Hoş bulduk. Sağ olun.
Ekibimiz burada, mangallar yanıyor. Birazdan yemek işine geçeceğiz. Şöyle herkese de göstereyim. Hoş geldiniz beyler. Uygar abi çalışmıyorsun sen. Gençlere vermişsin işi. He?
3 kişi ateşi yaktık burada.
Bilmiyorum, yaşlılar tim diyorsunuz. Hep işten kaçmak için gibi bu işler, bilmiyorum ama. Levrek Ustası Geleneksel Soğan Festivali'ne hoş geldiniz. <laughs> 2 aydır bunu konuşuyoruz.
Bayağı var ya.
Erken başladın sağlamaya.
3 kilo var değil mi? 3 kilo var. 15 kilo domates, 3 kilo soğan.
Bize bir şey yapmaz abi.
He? Ya siz genç adamsınız, yaparsınız. Bu tarafta da Kuşadası'nın en iyi çiğ köftecisi O Ses Çiğ Köfte. Ama şarkı söylemen lazım. Türkü mürkü çığır, bir şeyler yap.
Biz Urfalı değiliz abi, Davutluluyuz.
Arada. Ha? <laughs> Davutlarda çiğ köfte mi meşhur? <laughs> Tavana da at. Bak tavan yaptım sana özel.
Çek abi.
Ha? At.
Çek abi.
At bakalım. Oo, bu bana mı Sadıkçım?
Evet abi buyur, afiyet olsun.
Vallahi yine yolumdayım.
Dileyen daha vardı son.
Beyler elinize sağlık. Salata efsane oldu.
Bayağı kebapçı salatası gibi oldu işte.
Afiyet olsun.
O tablacı salatası diyorlar ya, bayağı onun gibi oldu.
Evet, daha ne olsun. Adana'yı evinize getirdik. Evet, menüde ne var? Salata, köfte, bir de çiğ köfte mi?
Geç abi geç geç.
Bakın ben.
Kalbime soktum. Ateş yanarsa söndürür.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Uzun süredir Levrek Ustası WhatsApp grubumuz var. Yaklaşık 2,5 yıl oldu. Grubu kurduğumuzdan beri üye olan arkadaşlarımız var. Taha gibi, Semih gibi, Uygar abi gibi. O zaten kurucu üyemiz bizim Uygar abi de. Bugün kamplarda değişik bir şey yapalım istedik aslında. WhatsApp'ta hep konuşuyoruz ama bazı şeyleri hem böyle soru cevap yapalım hem de herkes bilgilerini aktarsın. Sadece benden dinlemeyin bazı şeyleri. Hep zaten videolarda bahsediyorum. En önemli şey mera seçimi. Bugün mesela doğru bir meradayız. Sadece biraz daha zamanı var. 1-2 ay sonra daha hızlanacak buralar. Ama yazın ben buralara hiç gelmiyorum. Mesela Doğukan da bilir. Hiç adımımı atmıyorum. 3 aydır falan hiç gelmedim. 4 aydır bu taraflara. Her avcının bir takvimi olacak. Olması lazım. Bu da zamanla oluşacak aslında sizlerde de. Kolay bir şey değil ama zor da değil levrek avcılığı. Herkes bu takvimi oluşturduktan sonra çok kolay şekilde levrek tutabilir. Zaten biz çalışan sahtelerin hepsini gösteriyoruz. Doğru takım tercihlerini zaten size söylüyoruz. Ki grubumuzda da ilk levreğini alan çok arkadaş var bizim grubumuzda. Bundan sonrası aslında avcılara kalmış. Tamamen sizlere kalmış. Yani siz ne kadar oltanız suda olursa o kadar avantajlısınız. Ne kadar çok ava giderseniz o kadar balık tutma ihtimaliniz artıyor. Bunun için zaman ayırmanız lazım. Yani levrek avcılığının en zor tarafı doğru zamanı bulamamak aslında. Hafta sonu gidiyoruz. Havaya göre seçim yapmıyoruz çoğu zaman. Havaya bakarak gitmeye çalıştığımızda hepimizin ailesi var. İşleri oluyor, özel hayatı oluyor. Belki iş yoğunluğu çok fazla oluyor, gidemiyor. Ama belli tarihleri, özellikle evden alacağınız izinleri hanımlardan o tarihleri denk getirmeye çalışın. Yani mesela bir Kasım Aralık aylarında mutlaka deniz kenarında olun. Yazın ailenizle zaman geçirin. Çoluğunuz çocuğunuzla zaman geçirin. Biraz daha Dinlenme faslı bizim yaz ayları daha çok. Kullandığımız, önerdiğimiz sahteler zaten bu bölge için genellikle su üstü sahteler. Ama yanımıza mutlaka 2-3 tane jig taşıyoruz. Silikon taşıyoruz yanımızda. Dalarlı sahte ben neredeyse kutuma hiç koymuyorum. Çünkü meraları görüyorsunuz. Burada dalarlı atmanın çok bir ihtimali yok. Anca işte Uygar abi anlatacak onu, baraküda gibi avlarda veya liman içlerinde, liman bölgelerinde dalarlı sahteler atmaya çalışıyoruz. LRF avcılığı için çok güzel bölgeler bizim bu bölgeler. Yazın ve şu anda LRF ile güzel balıklar tutabilirsiniz. Bunun için de çalışacak sahteleri Doğukan zaten size anlatıyor olacak. Bizim grubumuzda bütün markalar konuşuluyor. O yüzden aklınıza bir soru işareti olmasın. Onun dışında bütün av bayilerini paylaşabilirsiniz. Herhangi bir yasak yok. İndirimli bulduğunuz bütün ürünleri paylaşabilirsiniz.
Abi yaz için ayrı, kış için ayrı bir şey var mı yem seçiminde?
Şimdi yazın sıcak olduğu için balık çok kıyıda gezmiyor. Sabah suyunda bile balığı bulamıyoruz kıyıda. Derine gidiyor. Bu yaz mesela çok fırsatım olmadı. Malum hastalıklar, vefatlar falan. Daha çok yazın jig avları yapıyoruz. Yani aslında derinde arıyoruz. Şuradan bile atsanız, şimdi su üstü sahteyi 30-40 metreye atıyorsunuz ama jig attığınız zaman 50-60 metreleri tarayabiliyorsunuz. O yüzden jig avları yazın daha avantajlı. Mutlaka dipte jig sektirmeniz lazım. Takılmasını istiyorsanız bu işi yapmayacaksınız. Ya da sadece su üstü avı yapacaksınız. Bunu işi öyle düşünün. Çünkü nasıl?
Kano. Kano olacak.
Ya da kanonuz olacak, Kemal abiniz olacak yanınızda, kurtaracak sahtenizi. <laughs> Yemli avlarda da takılma ihtimali var.
Bunun bedenleri var mı?
Hepiniz zamanında yemli av yapmışsınızdır. Orada da kurşununuz takılır, iğneniz takılır.
Nasıl
O iş var. Orada belki masrafınız daha az
Sen ne istiyorsun?
Ha.
olabilir iğne kurşun kaybetmekle ama
Var, ben almadım ya.
Kaç tane?
burada da bu masrafı spin işinde bir kere yapıyorsunuz.
Ha.
Sonra eksilenleri tamamlıyorsunuz.
Ben normalde iki düğme istiyorum.
Yani kaybettiğinizi yerine koyuyorsunuz. Bu işin kıyı avcılığının en güzel tarafı masrafınız, yol masrafınız var. Bir de ilk başta malzemenizi alıyorsunuz. İşte oltanızı, takımınızı alıyorsunuz. Onun dışında ne bir kaptana para veriyorsunuz, ne bir tekneciye para veriyorsunuz. Yani bu işin en güzel tarafı o. O yüzden ben hep söylüyorum, bizim gruptaki arkadaşlara da aynı şeyi söylüyorum. Çok basit atçek takımları yapmayın.
Hiç masrafımız 1000 lirayla 10 bin liraya da 5 bin yaparız.
Çünkü bugün bir tekne avına gitseniz 2000 lira para veriyorsunuz kaptana. 2000 liralık olta seti yapmayın mesela. Sizi bir yere kadar götürür. Sonra değiştirmekle uğraşırsınız. Sonra satmakla uğraşırsınız. Satamazsınız. Yani ikinci
Bana düşen kısım baraküda avcılığı. Baraküda hani pek yaygın olan bir avcılık değil. Hepimizin de peşinde koştuğumuz bir balık türü değil. Yılın belli aylarında, bölgemiz için konuşuyorum, yılın belli aylarında Haziran ile Ağustos arasında avını yaptığımız bir balık türüdür. Dişli bir avcıdır. Dalarlı sahtelerle yakalarız. Genelde silim, Silim sahteler kullanılır. Kayalık bölgelerde ve şafak tam sökerken. Onun haricinde pek nadiren baraküdaya denk geliriz.
O zaman bu tam yaz balığı. Yani yazın gündüz aileyle, akşam
Gündüz değil abi.
geceleri.
Gece. İşte biz genelde birden sonra gidiyoruz. Gün doğumunda zaten bırakıyoruz. O da sabaha karşı gri olduğu zaman. Yani o şafak sökmeye yakın geliyor. Onun haricinde pek nadir gelir. Sürü halinde gelirler. 3-4 arkadaşı avlanırken işte o 10-15 dakika süreç içerisinde o balıkları aldın, tamam. Ondan sonra pek gelmiyor.
Uygar abi, hangi tarz bir kamış kullanmak lazım?
Efendim?
Hangi tarz bir kamış kullanmak lazım?
Sert kamış.
Sert kamış.
Yüksek atarlı sert kamışlar.
14.56.
Evet. Ya kullandığımız işte 12.38, 14.42, 10.50 bu tarz. Kayalık yerlerde avlandığımız için kamışın da uzun olması bizim için avantaj. Yani en az 2.44.
Çünkü kaldırıp atıyoruz balığı o zaman.
Evet. Pek kepçe taşımadığımız için.
Kofana dediğimiz balık bizim sularımızda yıl 12 ay boyunca sabit olarak duran bir balık değil. Geçiş güzergahları var. Takibi önemli bir balık türü. Biraz tabiri caizse denizlerimizin delisi gibi bir şey. Yani özellikle kimsenin deniz kıyısına inmediği dönemlerde avlanmayı sever. Yani Kofana'ya gitmemiz için 23-25 kilometre gibi rüzgarlar kovalarız biz. Gittiğimiz meralarda yerine göre doğudan, yerine göre kuzeybatıdan rüzgar almasını isteriz gittiğimiz meraların. Bunların da önemi çok fazladır. Genelde ağır sahteler kullanırız. Birkaç örnek var, göstereyim. Ağır sahtelerden kastım yani levrekle hiç alakası olmayan, daha çok abartılı sahteler olan, iri, gramajları fazla ve yüksek sesli. Hayvan psikolojik olarak saldırma içgüdüsüyle yaklaşıyor. Genelde çok fazla renk seçmez. Çok fazla yani merasal bazlı olur ya da gece avcılığında seçer. Atıyorum işte hep kullandığımız, levrekte de kullandığımız gibi canlı renkleri falan tercih eder. İşte Ryuji'nin çıkartmış olduğu rock varkılları çok çok aktif olarak kullanırım. Bunlardan da çok fazla verim alırım. Kullandığımız takımlar da genelde ağır takımlar olur. Yani 7.28'leri bırakırız, 14.42'lere geçeriz. 20.40'lara, 20.30'lara geçeriz. Ayrıca popper dediğimiz ikinci bir avlanma yöntemi. Popper ürünlerden, sahtelerden kullanırız. Bu ürünlerde de aslında levreğe göre avcılığı çok basittir.
Sadece düz sarım yaparız. Papırlarda birazcık su püskürtmesini sağladığımız zaman, bir iki jerk aksiyonu verdiğimiz zaman, eğer ki civarlarda varsa içgüdüsel olarak zaten saldırma ihtiyacı duyuyor bu hayvan. Avcılığı zevklidir, mücadeleci bir hayvandır. Umarım tecrübe edersiniz. Tecrübe ettiğiniz anda ne demek istediğimi anlarsınız. Yani denizde uçurtma uçurtmak gibi bir zevktir. Oraya seker, buraya pikeler atar böyle. Şiddetli bir hayvandır. Keskin bir ağız yapısına, keskin bir diş yapısına sahiptir. Sahte seçmez ya da büyüklük, ebat seçmez dememin sebebi, yani tek lokmada ağzına sığabilecek bir balığı ortadan ikiye bölebilecek kapasitede bir balık. 40, 45, 50 liderler bağlarız. Büyük snapler kullanırız. Bunun haricinde ne ekleyebilirim? Büyük makineler, hızlı sarım makineler kullanırız. 100 santim, 101 santim sarımlı gibi makineler kullanırız.
Bugünlerde hafif sahte avcılığına evrildi biraz da. LRF avcılığı olarak adlandırdığımız avcılık. Bundan 6 yıl önce ya sahteyle de çupra mı tutulurmuş diyerek başladığım bu yolculukta çok güzel avlar yapma imkanım oldu. Bana kalırsa atçek avcılığının en detaylısı, en incik boncuk avcılığı. Yani oturup oyuncaklarla oynayabileceğiniz, yeni kombinasyonlar yapabileceğiniz bir avcılık. LRF avcılığı. LRF avcılığında bizim asıl hedefimiz çupra, sargoz ve kayalık balıkları. Zaman zaman levrekle denk getirsek de aslında levrek hedeflemiyoruz bu avcılıkta. Biz daha çok çupra hedefliyoruz. Çünkü kullandığımız kamışlar sebebiyle levreyi biraz yormak zor oluyor LRF avcılığında. O yüzden çupra hedefliyoruz. Çupra avcılığına gelecek olursak da çuprayı 2-3 farklı yöntemle avlayabiliyoruz aslında bu avcılıkta. Çeşitli silikonlar kullanıyoruz durgun sularda. Maketler kullanıyoruz bulanık sularda, hareketli sularda, daha çırpıntılı sularda maketler tercih ediyoruz. Bu noktada silikonların verimli olmadığı, maketlerin verimli olmadığı suları aslında tecrübe ederek avlandıkça seçiyoruz. Bence çupra avlaması zor balıklardan, özellikle büyük olanlar avlaması zor balıklardan, küçükler, lidakiler çok kolay bir şekilde yakalanabiliyor. Şimdi şöyle, muhtemelen yarın LRF yapacaklar az çok vuruşlar aldığında, örnek verecek olursam çok sert vuruşlar alacaktır. Bu çok sert vuruşlar aslında bizim lidaki diye tanımladığımız balıkların, çupranın yavrusunun vuruşları olacaktır. Büyük çupra gerçekten sizin küçük balık sandığınız vuruşlar gibi vuruş yapar ve beklerseniz gerçekten de büyük balıklar kandırabilirsiniz LRF avcılığında. Kullandığımız liderden bahsetmek istiyorum özellikle. Yani bu yıl çok tartışma konusu oldu. 5LB, 4LB, 8LB muhabbeti. Bu tamamen meradan meraya göre değişen bir şey. Benim bir meram var. Kesinlikle taşa kestirmeyecek bir mera. 0.13 kullanıyorum, 0.14 kullanıyorum. Ama bir mera oluyor 0.26'ya kadar çıkabiliyorum. Bu tamamen sizin meranıza bağlı bir şey.
Çupra avcılığında sabretmek gerekiyor. Suda ne kadar tutabilirseniz, taktırmadan ne kadar tutabilirseniz o kadar sizin için iyi oluyor. Yani balığın vurma süresi artıyor. Kesinlikle ve kesinlikle ayrıca yavaş makineler kullanılması gerekiyor. Maksimum 65 sarım, 67 sarım olması gerekiyor. Silikon avcılığına bahsedeceklerim bu kadar. Yani bu kadar kısa sürede bunlardan renk olarak Bloodworm'dan şaşmayın derim gündüzleri özellikle. Geceleri daha UV destekli renkler kullanabilirsiniz. Maket avcılığında ise tek yapmanız gereken atıp çok yavaş bir şekilde sarmak. Kesinlikle hızlı sarmayın yine dediğim gibi. Bununla beraber kullandığımız kamışlar aslında bu yıla kadar 3.15, 4.20, 2.12, 1.12 kamışlar kullanılıyordu. Ama ben çupra avcılığında bunu açıkçası tavsiye etmiyorum. Genel bir kullanım düşünmüyorsanız. Daha çok 0.57, 1.8, 0.35, 0.56 gibi kamışlar kullanırsanız sizin hissiyatınızı hem arttıracak hem de keyfinizi arttıracaktır.
Sarım mı yapılıyor yoksa bu zıplatma olayı mı? Yani mesela attık orada bekleyecek mi?
Şöyle, ben ilk attığımda her zaman zıplatıp bekliyorum. Vuruş alamadığımda yavaşça sürmeye ve düz sarmaya başlıyorum ki takılmalar daha az oluyor ve düz sardığımda da daha çok vuruş aldığımı söyleyebilirim aslında.
Peki vuruş aldın. Sonra tasma atıyor musun?
Genelde atmıyorum.
Yoksa balığın almasını mı bekliyorsun?
Balığın almasını bekliyorum. Çünkü 0.3P, 0.4P, 0.16 liderler kullanıyoruz. Bu işi biraz tayırabır avcılığı gibi yapıyoruz aslında. Yani tasma attığınızda genelde ipiniz patlayabiliyor. O yüzden balık kendi kendine alıyor aslında bir noktada. Sadece sarmaya, hareket ettirmeye devam ediyorsunuz.
Yemli avlanabilirsin, bırakma yapabilirsin. Ama eğer araç müsaitse, evi koyacağınız yer müsaitse, yani modüler kano bu noktada gerçekten hele çift kişilik alıp bir de bir dengeleyici alırsanız inanın ciddi bir keyif alıyorsunuz. Ha balık inşallah olur yani balık. <laughs> Balık her zaman olmuyor maalesef. En kötü sahte kurtarıyorsun. <laughs>
Firmalar da artıyor herhalde değil mi Kemal abi? Kano getiren, belibot getiren.
Abi
Sanırım yeni seçenekler çıkıyor. Sen bile hepsini denemişsin.
yani hemen hemen hepsini dedim. Mesela eğer çift kişilik almayacaksanız benim nacizane tavsiyem tek kişiliklerde şöyle tırnaklı geçmeler var. Tırnaklı geçmeliler de kanonun altında menteşe sistemi olmadığı için suya koyduğunuz anda direkt üstten o bağlantıyı yapabiliyorsunuz. Yoksa işte bugün mesela gördünüz yani o benimkinde maalesef alttan da geçmeliler var. Hadi bakalım bir kanoyu kaldır, döndür, bir alttaki menteşeleri bağla falan. Yani o tek kişilik eğer alacaksanız o tırnaklı geçmeleri tavsiye ederim. Abi yeni markalar geldi ama şu an gene hala sadece iki firma var. Ama Belibot'ta şey çok arttı.
Yani Bellyboat'ta marka çok arttı. Bellyboat'u ben bir kere aldım, bir kere kullandım. Ona da az kalsın düşüyordum. Çünkü boy kilo <laughs> oranı noktasında.
Belibot bana biraz zor geliyor gibi geliyor. Hani
Kullanıyorlar mesela. Çok
Abi tulum giyerek vardı ama işte şey var. Şu an en son Decathlon'un çıkardığı FLTB 9 vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Siyah olan değil mi?
Siyah olan.
Evet.
O sağlam. Yani o gerçekten boy kilo noktasında da ama diğerleri maalesef yani bir de benim gibi 120 kilo 1.90 olduğunda <laughs> işte yani böyle az kalsın öne gidecek misin gibi oluyor.
Ben de aynıyım abi sizin aynı sorun.
Onda da o tulum falan tehlikeli.
Biliyorsunuz ki her hafta bir sahte çıkıyor. Biz her sahteyi artık bundan sonra ben şahsıma ait bir bayi olarak rafıma koymuyorum. Çünkü yapım yeri hepsinin Çin. Ve hemen hemen hepsi aynı fabrikadan çıkıyor. Artık test ederek, birer tane ikişer tane firmalardan isteyerek, deneyerek ya da deneterek rafımıza koyuyoruz ve sizlere sunuyoruz. Örnek veriyorum, bir A markası işte bu hafta 7 tane sahte çıkartmış, işte 3 tane jig modeli çıkartmış ama aynı jig zaten benim rafımda var. Yeni çıkan sahteler biliyorsunuz, yeni gelen sahtelerden şu an Daiwa'nın Laser Impact modeli bir yıl oldu zaten çıkalı. Yurt dışında bir yıl önce çıkan bir sahte bizim ülkemize daha bu yıl geliyor. En büyük yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de bu. Markalı ürünler. Yani Shimano, Daiwa, Okuma gibi örnek veriyorum markalar bir yıl önce yurt dışına çıkıyor. Bir yıl sonra biz görüyoruz. Yeni çıkmış zannediyoruz ama kesinlikle en aşağı bir yıl sürüyor Türkiye'ye gelmesi ürünlerin. A kalite bir jig ve C kalite bir jigin arasındaki fark. Yani mesela örnek veriyorum 150 TL'lik jig ile 400 TL'lik jigin arasındaki farkı anlatıyorum size. Çünkü ben bunları test ediyorum, deniyorum ve görüyorum. Tabii ki danışarak tekrardan böyle büyüklerimize. Örnek veriyorum 150 TL'lik bir saatte şu şekilde aksiyonla düşerken 400 TL'lik bir saatte bu şekilde. Neden 400 TL olduğunu açıklıyorum. Ar-Ge. Yani o firma onu balık alsın diye bir yıl boyunca daha satışa sunmadan Ar-Ge'ye sokuyor. Ve Ar-Ge'de deli paralar harcıyor. Aksiyonlar çok farklıdır. Yani imitasyonla orijinalin arasında dağlar kadar fark vardır. Ama Türkiye'de artık şu an geldiğimiz noktada imitasyon sahte daha çok rağbet görüyor. Hem ekonomik hem takılma riski olduğu için hani içiniz acımayacak bir ürün olduğu için ben de kullanıyorum kendimde.
Bize günaydın. Sabah suyuna başladık. Muhammed'le birlikteyiz. Ekipçe dağıldık Mera'ya.
Günaydın.
Umarım tutarız bir şeyler.
İnşallah abi.
Hadi gidelim. Manzaramız süper.
Ekipten güzel haberler geliyor.
Ekipten bir tane 57-58 santim levrek. Sayısız lidaki, sargos, her şey var. Dünkü workshop işe yaradı gibi sanki, değil mi?
<laughs> Aynen abi.
Dünkü workshop'tan sonra arkadaşlar balık aldılar.
Her akılda soru işareti bırakmadılar.
Evet, aynen çok güzel geçti. Şöyle manzaramız da mükemmel. Hadi gidelim. Evet dostlar, atışlara neyle başlıyorum? Daiwa Gekka Bijin 2000S Ryuji Aji Game 1.12. Bunu atıyorum. Sahte olarak da Ryuji'nin yeni çıkan Swim Worm kurtçukları var. Şunlardan bir tane alalım. 3 gram şöyle mafsallı jiketim var. Buna kendim ben Mustad'ın bir iğnesini koydum. Köşeye yazarım hangi iğne olduğunu. Siz hazır jiketlerle kullanabilirsiniz. Aynı şekilde mafsallı jiketlerle de kullanabilirsiniz. Orak kuyruklu bir silikon. Yani kuyruk alta gelecek şekilde de kullanabilirsiniz. Üste gelecek şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle üste gelecek şekilde takalım. Çok aşırı fark etmiyor zaten. Mafsallı jiketin ne avantajı var? Şimdi çupra avı yapan arkadaşlar iyi bilirler. Çupra avında gezer kurşunlar kullanılır. Bu da aynı işi görüyor aslında. Hareket ediyor. Yani suyun dibinde hareket ederek gidiyor. O yüzden biraz daha avcılığı iyi oluyor. Şunu bir atalım bakalım. Aldım. Evet arkadaşlar, aldım. Çupra aldım. Çok güzel bir çupra aldım. Geliyor. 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 Ryuji Swim Worm. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel buraya, gel gel gel. Hoppa. Evet dostlar, Ryuji Swim Worm'la aldım. Şimdi bunu hemen salacağız. Haydi git bakalım. Evet dostlar, sabah suyunu yaptık. Güzel balıklar tuttu arkadaşlar. Tabii bütün hepsini gösteremiyoruz sizlere. Bende kamera vardı. Bir iki arkadaş telefonla çekmeye çalıştı. Şöyle ekibe bir bakalım. Kahvaltı faslındayız. Afiyet olsun. Var mı balık?
Var balık.
Var mı? Neler çıktı Uygar abi?
Levrek çıktı, grida çıktı, çupra.
Süper.
Sonra mercan var.
Sizin ekip iyi çalıştı o zaman.
Bizim ekip iyi çalıştı.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Burada var mı? Buğra İstanbul'dan geldi. Var mı balık?
Var abi. Çupra, barbun, sargoz.
Oo maşallah. Bu tarafta var mı balık?
Balık yok mu? Bir dahaki kamplara.
Evet.
Kaan, sende vardı levrek sanki.
Abi 4 ispendek saldık.
Saldım. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Osman?
Aynı şekilde Kaan'la takıldık, biz de ispendekçi olduk abi.
Öyle mi? Sen kofanacı adamsın ya.
Yakala bırak, yakala bırak. Her zamanki etkinliğimiz yakala bırak abi.
Evet, burada var mı balık?
Bizde yok.
Bir sonraki kamplara.
Sabah sporumuzu yaptık geldik.
Burada var mı balık?
Saldık. Küçük olduğu için.
Sizde var mı balık?
Lidaki var.
Lidaki mi var? Tamam, aksiyon olmuş en azından. Burada var mı balık?
Abi bizde bir tane ispendek var.
İspendek mi var?
Evet.
Bakalım. Oo, çok güzel. Tebrik ederim. Neyle aldın? Şu elimdeki sahteyle mi aldın yoksa?
Ya bakayım abi. Benzeriyle abi.
Benzeri mi? Şöyle minik bir sahteyle geldi arkadaşlar balık. Bu arada en büyük balığı tutana gel sen ver, Cumhuriyet Av'ın hediyesi vardı. En büyük balığı tutan
Tebrik ederim kardeşim. Sağ olasın abi. Güle güle kullan.
Tarık'cığım, güle güle kullan. Balık kaç santim geldi Tarık?
50 küsür geldi abi. 50'den biraz fazla. Evet.
53 falan da.
53 santim.
Aç bakalım içinden ne çıkacak.
Semih, var mı balık?
Balığı Cumhur abi alıyor muydu?
Yok mu?
Tatil yok.
Doğukan, sende var balık herhalde.
Bir dahaki falan abi.
Abi balığı almayacaksın mı?
Lidaki değil mi?
Abi çok doldurmuşsun bunun için.
Bilmiyorum.
Bakalım ne var.
Anlaşmayı öyle mi yaptınız?
Tabii. Ben gruba yazmıştım.
Çanta boş.
<laughs> Dur bakalım.
Çanta boş mu?
Dolu abi.
Fishmaster'lar var. Güle güle kullan.
Aynen abi. Sağ ol abi.
Şu tarafı da çekelim. Bu tarafta var mı balık?
Yakala bırak yaptık ya. Yakala bırak yaptık.
Yakala bırak. Levrek avı.
Aynen.
Tamam. Bu tarafta var.
Ben de aynı sahte bir gri de var, onu bıraktık.
Gri de var. Onu da bıraktık. Evet arkadaşlar, en çok balığı tutan ekibe de Uygar abi benim adıma hediyeyi veriyor. Ekip lideri kim?
Osman abi.
Osman'cığım, tebrik ederiz.
Bravo Osman abi.
Ekipçe.
Osman'cığım.
Bir alkış alalım.
Tümdeki arkadaşları tebrik ederim.
Güle güle kullanın.
Güzel bir gün geçti.
Cumhur'a vermeyin, gerek yok.
Ekip içerisinde en çok hak eden arkadaşımız Kaan.
Evet.
Günün skorer ismi. 4 levrekle beraber.
Forvetimiz aynı zamanda.
Tebrik ederiz.
Forvetimiz. Eyvallah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.